İyi akşamlar Sultangazi T V izleyicileri. Bu akşamki konuğumuz Anahtar Parti Sultangazi İlçe Başkanı Ersoy Aras. Başkanım, programımıza hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hoş bulduk Adem Bey. Siz de hoş geldiniz.
Başkanım, programımıza başlamadan önce sizi tanımayan izleyicilerimiz olabilir. Kısaca kendinizden bahseder misiniz? Sizi bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Eyvallah. Ee, öncelikle e, ilçe binamızda yapıyoruz çekim. İlçemize hoş geldiniz Adem Bey. E, bütün izleyicilerimize, bütün Sultangazi hemşehrilerimize saygı, sevgi ve hürmetlerimi e, sunuyorum. Adım Ersoy Aras. E, bin dokuz yüz yetmiş beş İstanbul Sultangazi doğumluyum. Burada doğdum. E, elli yaşındayım. elli yıldır bu ilçede yaşıyorum.
Çok güzel.
E, e, evliyim, iki çocuk babasıyım. E, aslen Erzurumluyum. Amin cümlemizinkini inşallah. Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümü mezunuyum. Şu anda da ikinci üniversite olarak yerel yönetimler okuyoruz. Burada e, turizm ve inşaat e, alanında e, ticaretle uğraşıyorum. Ticaret yapıyoruz. E, elhamdülillah e, ilçemizi seviyoruz. E, buradayız. E, bu kadar yani kendimizle alakalı.
Sultan Gazi'liyiz dediniz başkanım.
Sultangazi'yim. elli yıldır buradayım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Çocukluğum, gençliğim hepsi burada geçti. Sultangazi'de geçti. Ee, seviyoruz ilçemizi. elli yıldır ayrılamadık, kopamadık. Buradayız çok şükür, hamdolsun.
Sultan Gazi, Sultan Gazi siyasetçiler yönetmeye başladı diyelim o zaman.
İnşallah evet. Bundan sonra inşallah evet öyle olacak inşallah.
Erzurumluydunuz.
Erzurumluyum. Aslen Erzurumluyum. <clears throat>
Ee, Erzurum iki bin yirmi beş Erzurum yılı oldu.
ee, Sultangazi'de evet biraz öyle oldu.
Erzurum yılı oldu.
Hayırlı olur inşallah milletimize, memleketimize.
İnşallah başkanım. Ee, başkanım, e, Anahtar Parti'den soru sormak istiyorum. Anahtar Parti'den başlamak istiyorum.
Evet.
Anahtar Parti e, neden kuruldu? Anahtar Parti nasıl kuruldu? E, ne gibi bir ihtiyaçtan doğdu?
Adem Bey aslında şöyle, e, şimdi Genel Başkanımızın nasıl kurulduğundan başlayalım isterseniz. Genel Başkanımızın e, malum biliyorsunuz İYİ Parti'de e, milletvekiliydi. Bu altılı masa sürecinde e, Meral Hanım'ın masadan e, kalkıp daha sonra oturmasına itirazla başladı aslında. Yani orada itiraz edip istifa etti. O itirazı e, halkta bir karşılık buldu. İnsanların dikkatini çekti. İstifa ettikten sonra aşağı yukarı bir yıl falan gibi bir süre, e, hatta bir, bir buçuk yıl bir süre Genel Başkanımız bütün Anadolu'yu gezdi, insanlarla görüştü, konuştu, akademisyenlerle, e, hukukçularla falan ve insanların böyle bir arayış içerisinde olduğuna kanaat getirdi. E, daha sonra parti kurmaya karar verdi. E, Anahtar Parti aslında bir nevi yani Genel Başkanımızdan yola çıkaraktan itiraz edenlerin partisi oldu. Yani e, şu an işte bulunduğumuz e, mevcut e, durumdan e, daha iyi bir Türkiye e, olabilir e, umuduyla kuruldu. E, insanlara itiraz eden insanlar e, şu, şu, şu şekilde.
E, itiraz edenlerin partisi oldu aslında e, Anahtar Parti. Mevcut işte e, ekonomiye itiraz edenler, faiz yüksekliğine, faizin yüksek olmasına itiraz edenler, e, asgari ücretin açlık sınırının altında olmasına itiraz edenler, emekli maaşlarının düşük olmasına itiraz edenler, kadın cinayetlerine itiraz edenler, çiftçinin durumuna itiraz edenler, adalet sisteminin bu şekilde olmasına itiraz edenler bu partide, bu, burada bir araya geldik. Dolayısıyla partimiz böyle kuruldu. E, Genel Başkanımız Yavuz Bey'in önderliğinde. Elhamdülillah gerçekten millete karşılığının olduğunu da gördük. Biz de iniyoruz, sahaya görüyoruz falan. E, çok da güzel tepkiler alıyoruz. Çok da güzel teveccühler alıyoruz. Şükürler olsun. Böyle bir partimiz, böyle bir genel başkanımız var. İyi de gidiyoruz elhamdülillah.
Ee, daha önce herhangi bir siyasi parti görev aldınız mı?
Hiç partiye görev almadım. Ben elli yaşındayım. Hiçbir siyasi partinin kapısına içeri dahi girmiş değilim. Yani bunu tabii bir tepki olarak değil de işim olmadı. Yani siyasetle işim olmadı. Siyasi çevremiz vardı. Siyasi arkadaşlarımız, siyasette uğraşan eşimiz, dostumuz ama ben siyasette uğraşmadım.
Bu anlamda şey sormak istiyorum. Yani sizi e, Yavuz Bey'le ve Anahtar Parti'deki süreciniz nasıl başladı?
Şöyle başladı.
Onu çok merak ediyorum.
Eyvallah, şöyle başladı. Şimdi Yavuz Başkan'ı zaten ben eskiden beri takip ediyordum, seviyordum. Ee, Yavuz Başkan'ın işte bu e, parti kurma süreci başlayınca bende de böyle bir heyecan oluşmaya başladı. Daha önce hiç hissetmediğim bir heyecan, hiç duymadığım bir heyecan. Bir sürü parti kuruldu ama hiçbir heyecan duymadım, İnanmadım yani veya ondandır. Ama Yavuz Başkan parti kurarım deyince ben de böyle bir bir kıpırdama oldu, bir heyecan oldu falan. E, işte yakın çevremle, ortağımla, işte arkadaşlarımla falan paylaşmaya başladım. Ya ben Yavuz Başkan parti kuruyorum, burada e, bu partide olmak istiyorum, burada görev almak istiyorum falan diye. Onlar da tabii e, olur diyen oldu, olmaz diyen oldu falan. E, ama ben karar verdim. Yani Yavuz Başkan'la yol yürümeye, onunla beraber olmaya, onun yüklenmiş olduğu yükü biraz e, omuzlamaya, elimizden geldiği kadar falan. Tabii onun yükü çok ağır. E, çok da sevdiğim bir söz var. Lafı yeri gelmişken onu söyleyeyim. Yükü do- yolu doğru olan yükü ağır olur. Yavuz Başkanımızın da hakikaten yükü çok ağır. O yükten ne kadar payımıza düşerse biz de omuz vermek için bir sürece girdik. Daha sonra tabii işte e, iletişime geçtik. E, işte mülakatlar falan oldu. Gittik, e, mülakatlara girdik, görüştük. Daha sonra Yavuz Başkanımızın işte oluruyla, tensipleriyle e, bizi ilçe başkanı olarak atadığını söyledi. E, siyasete böyle girdim. E, biz de başkanımızın teveccühüne layık olmaya inşallah çalışıyoruz. Elimizden geleni de burada e, yapmaya çalışacağız. Fazlasını yapmaya çalışacağız. Çünkü milletimiz bunu hak ediyor. Yani hakikaten hak ediyor. E, Allah mahcup etmesin diyelim yani. Siyasete böyle girdim.
Biz de hayırlı olsun diyelim başkanım.
Amin, Allah razı olsun.
Başkanım biraz hazırlıklı geldim. Ee, çok soru soracağım size.
Hiç sıkıntı yok.
<laughs> Sizi yakalamışken.
Başım üstüne. Hiç sıkıntı yok.
Ee, bu ertelemenin acısını çıkaracağız bu programda. <laughs> Peki başkanım şöyle söyleyeyim.
Başım üstüne.
Genel Başkan'la, Genel Başkan'ı çok yakından tanıyoruz tabii.
Evet.
Ee, Genel Başkan uzun yıllar siyaset yaptı. Ee, Genel Başkan'la aranızda yaşadığınız ilginç diyalog nedir? Mesela ilk tanışmaya gittiğinizde ne hissettiniz?
Ya tabii şimdi daha önce hiçbir genel başkanla ben görüşmedim. Yani siyasette de işimiz olmadığı için. Yavuz Başkan çok sempatik bir insan. Çok güler yüzlü hakikaten. Ee, çok heyecanlandım. Yani e, İlk e, nerede karşılaştık kendisiyle? Yavuz Başkan'ın ilk e, Kocaeli e, binasının açılışı vardı İzmit'te. Kocaeli il binamızın açılışı vardı. E, pardon. Tabii orada orada tanıştık. Ondan sonraki televizyon programıydı. Ya çok böyle şey yapmıyor. Ya insana o e, nasıl diyeyim böyle o enerjiyi veriyor. Yani böyle çok sıkılmıyorsun, çok e, yani mahcup olmuyorsun falan. Ve çok güler yüzlü, böyle normal yani sohbeti keyifli yani böyle ama çok heyecanlandık tabii yani ilk defa genel başkanımızla tanışma fırsatımız orada olmuştu falan. E, ama konuştukça insanı rahatlatan bir şey var. E, tavrı, bir tarzı var. E, Allah başımızdan eksik etmesin diyorum yani.
E, adaylık süreci nasıl oldu başkanım? Yani e, ilçe başkanı olma süreciniz, ilçe başkanı sürecinde mülakatlar bitti.
İlçe başkanı olma sürecim aslında Adem Bey, eyvallah şöyle
E, açıklandığınızda ne hissettiniz?
e, ya şöyle aslında ben hani bu yola ilçe başkanı olmak için çıkmadım. Yani işin açığı. Temin dedim ya Yavuz Başkan e, yükünün ağır olduğunu ona elimizden geldiği kadar destek olmak için çıktık. Ama süreç bizi bu noktaya geldi. Yani en son oturduk istişareler sonucunda falan ilçemize en fazla burada faydalı oluruz diye e, süreç bizi getirdi aslında bu noktaya. E, ben hiç önemli değil. Yani ben partimin neresinde olursa olsun, hangi kademesinde nerede olursa olsun, görev verilse de verilmese de ben bu partinin içindeyim. Ben Yavuz Başkan'ın yanındayım. Dolayısıyla bizi süreç biraz da getirdi. Yani burada elli yıldır burada olmamız, burada biraz çevremiz, ilişkilerimizin iyi olması falan, hani burada daha fazla faydalı oluruz diye e, bu şekilde oldu. İşte mülakatlar oldu. Yani işte mülakat ekipleri kuruldu. Yani çok ciddi bir aslında merhaleden geçti. Ben mesela hani mülakat ekibinin bana söylediğini söyleyeyim size. Sultangazi'den on dördüncü adaysınız dedi mülakata giren. Benden sonra artık kaç kişi girdi onu bilmiyorum ama on dördüncü aday sizsiniz dediler falan. Sonra e, işte mülakattan sonra e, Genel Başkan Yardımcımız vardı, e, Alperen Bey sağ olsun. İşte Başakşehir'de esnaf ziyareti yapıyordu. Oraya davet etti beni. Gittim, dedi ki e, Genel Başkanımızın sözünü söylüyorum. Hani resmi bir tebliğ değil ama e, yavaş yavaş çalışmalarınıza başlayın falan. E, bir hafta sonra Genel Başkanımız mesaj attı bana. E, hala mesajını da saklıyorum zaten. Ersoy Başkan hayırlı olsun. E, çalışmanıza başlayabilirsiniz. İşte ilçenizi kurabilirsiniz. İşte, işte e, herkesi kapsayacak bir şekilde falan ama güzel bir mesaj yazmıştı. Daha sonra işte il başkanımızla tanıştık. İl başkanımız atandı. Bu süreç öyle oldu. Yani Yavuz bizi İstanbul'da il başkanımız atanmadan, atanan bir dokuz tane ilçe başkanı vardı. Yavuz Başkan atamıştı bizi. Daha sonra il başkanımız atandı. İl başkanlığı için de mesela çok adaylar vardı. Biraz uzadı İstanbul'da aslında. Genel başkanımız işte en iyisini seçmek için. Hakikaten mesela şu an il başkanımız Sayın Nurettin Beşinci, ona da buradan saygılarımı, hürmetlerimi iletiyorum. Çok kıymetli bir insan, çok e, yani hakikaten e, bu kadar biraz uzadı süreç ama yani e, hakkını bulmuş diyelim il başkanlığımız falan. Çok sempatik, çok güler yüzlü, çok dolu bir insan. Siyasi geçmişi, siyasi tecrübesi olan bir insan. Güler yüzlü böyle, yani kucaklayıcı, çok mükemmel bir insan. Allah ondan da razı olsun. İşte tanıştık, sonra işte toplantımız falan öyle devam ediyoruz. Yani Yavuz Başkan'ın mesajıyla, kendisini iletmesiyle atanmış olduk. Mazbatamızı da aldık il başkanımızdan, devam ediyoruz.
E, adaylığınız sürecinizde e, parti kaynaklarından edinmiş olduğum bilgide e, adaylığınız açıklanmadan önce ilçe başkanı adaylığınızın haberini yapmıştım. Aday olarak açıklandığınızda.
Evet. Adı, evet, evet, sizin öyle.
E, çok e, olumlu mesajlar vardı. Bu da herhalde sizin Sultangazi'de uzun yıllar ikamet etmeniz ve sevilmenizden kaynaklı. E, güçlü bir teveccüh vardı.
Estağfurullah, yani o...
Bunu arazide görüyorum. Şu, e, sorumu şuraya getirmek istiyorum başkanım.
Hı hı.
E, birçok siyasi partinin kendi bünyesinde görev vermek istediği ya da partili olmak istediği birçok arkadaş Anahtar Parti sizin yönetiminizde yer alıyor.
Evet, evet, evet.
Oluşturduğunuz yönetimde. E, parti teşkilatlanma ne aşamada? Yani ilçe, onu sormak istiyorum.
Şimdi teşkilatlanma aşamamız bizim <clears throat> e, şöyle, şu düşünceyle başladım ben. Yavuz Başkan bize tebliğ edildikten sonra göre. Şimdi biz gerçekten parti olarak, yani bu genel merkezden de başlayarak, yani makrodan başlayıp mikroya da inelim. Devleti korumaya talip bir kadro oluşturmak lazım. Yani bize öyle söylendi. Dolayısıyla her anlamda yetkin, toplum tarafından sevilen, alanında uzman, böyle kaliteli insanlardan, liyakatli insanlardan oluşturmamız gerektiği. Mesela bizim genel merkezimiz de öyle. Genel başkan yardımcılarımız, kurucularımız falan hakikaten hepsi bizim mesela partimizin liyakatsız, liyakatli şöhretsizler de bir mottosu vardı. İşinde gerçekten liyakatli ama tanınmamış, tanınmayan insanlar. Ama hakikaten işlerinde uzman insanlar. Ben ilçede yönetimimi mesela görev tebliğinden sonra e, Adem Bey böyle önce üç dört tane çok yakın dostum, böyle her türlü güvendiğim, inandığım insanlar vardı. Onları zaten bu süreçte görüşmüştüm onlarla. Benimle beraber olur musunuz olursa diye. Onlar da e, hay hay dediler sağ olsunlar. Onlar zaten vardı. Şu an mesela benim kırk beş kişilik e, kurucu kurulu listem hazır. E, burada ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi bizim burası çok kozmopolit bir yer Sultangazi malumunuz. Her ilden e, vatandaşımız var. Herkesin bir temsil hakkı var. Genel Başkanımızın da bu yönde bize talimatı vardı. Yani e, açıyı geniş tutun. Yani her ilden temsilci e, alın e, yönetimlerinize diye. Ben burada mesela e, dernek başkanlığı, federasyon başkanlarını ziyaret ettim. Yani sizin federasyonunuzda, derneğinizde Sultangazi'de sevilen, e, yani böyle sizin de tavsiye edeceğiniz, bu işi yapabilecek arkadaşlarınızı partimizde görmek istiyoruz diye. E, Allah razı olsun, hepsinden de olumlu dönüş, dönüşler aldık. Şu an mesela bizim yönetimimizde Sultangazi'de e, temsil hakkı olup da yönetimimizde olmayan hiçbir il yok yani. Hani işte Sinop'tan Antalya'ya kadar, e, işte Aydın'dan e, Kars'a kadar. E, yani her ilden e, elhamdülillah şeylerimiz var, yönetim kurulu üyelerimiz var. E, yani S T K'lardan e, aldık, entelektüel kesimimiz var, işte mühendislerimiz var, avukatlarımız var, mimarlarımız var e, yönetimimizde. E, çok zorlanmadım aslında. E, mesela bunun yanında beni de
Evet, bu arada şimdi beş ay gibi kısa bir sürede ilçe binasını oluşturdunuz.
kısa bir sürede tabii. Tabii o beş ay parti kurulduğunda benim atanmam üç ay falan oldu yani.
üç ay içerisinde ilçe, ilçe binasını oluşturdunuz, yönetiminizi oluşturdunuz.
üç ay içinde. Tabii.
Bildiğim kadarıyla da mahalle başkanlarınız, gençlik kollarınız hepsi atanmış durumda değil mi şu anda?
Evet. Bunların da evet, evet. Tabii ben şimdi mesela yönetimimiz hazır.
Biraz hızlı, çok hızlı bir gidiş değil mi bu başkanım?
İcramızı, evet, evet. Ya şey var yani müthiş bir motivasyon var, müthiş bir enerji var. E mesela ben her hafta enerji kaybolmaması için insanları daha çok e, ekibimizi motive etmek, her hafta toplantı yaparız düzenli bir şekilde. Dün akşam da gene vardı. Her perşembe saat sekizde bizim yönetim kurulu toplantımız vardı. Ee, şey de mesela e, şeyimiz tamam, icrayı tamamladık. Kadın kollarımızı atadık, gençlik kollarımızı atadık. Şimdi ilçemizde on beş tane mahallemiz var. on beş mahalle başkanını da atadık. Ee, çarşamba günü de bizim ilk işte atadığımız mahalle başkanı yönetim kurulunu oluşturmuş. E, Uğur Mumcu mahallemizin e, başkanı e, Muhammed Koçak kardeşimizle yönetimiyle beraber toplantı yaptık. Artık mahalle yönetimleriyle toplantılarımız da olmaya başladı. Elhamdülillah bu, bu tek tabii bizim özelimizde değil. Yani Türkiye'de bilmiyorum böyle bir örneği daha var mıdır? Biz dört dört buçuk ayda Türkiye'de seksen bir ilde ve bütün ilçelerde teşkilatlandık. Yani bunun bir örneği daha var mıdır bilmiyorum.
Ben Sultangazi üzerinde e, söylemek gerekirse böyle bir hız yok.
Hı hı. Yok hakikaten.
Hiçbir siyasi parti yok Sultan Gazi üzerinde söylüyorum.
Yani mesela üç ayda biz ilçe binamızı tuttuk. İşte elhamdülillah çok da güzel bir e, ilçe yaptık.
Güzel bir ilçe binanız var.
E, ondan sonra yönetimimizi oluşturduk. Gençlik kollarımız, gençlik kollarımız kendi yönetimini oluşturdu. Kadın kollarımız kendi yönetimini oluşturdu. İcrasını oluşturdu. E, mahalle başkanlıklarını kurduk, kurduk, atadık. Şimdi mahalleler kendi yönetimlerini, icrasını oluşturdu. Sultangazi'de kocaman bir aile oluruz yani. Elhamdülillah yani.
Yeni bir e, ilçe başkanı olmanın sorumluluklarını fazlasıyla yerine getirdiğinizi sanıyorum.
Ya getirdik demeyelim, getirmeye çalışıyoruz diyelim Adem Bey.
Ama gördüğümüz bu yani.
Allah razı olsun. Yani Allah razı olsun.
Gördüğümüz bu.
E, ya tabii şimdi yeni bir e, ilçe başkanı e, hem çok gurur verici bir tarafıyla yeni bir partide e, ilçe başkanı olmak, bir tarafıyla da e, sorumluluk hakikaten çok ciddi bir sorumluluk yüklüyor yani sırtımıza. E, dolayısıyla attığınız her adımdan, yaptığınız her konuşmadan, her hareketinizden hem kendiniz hem artık partiniz de sorumlu. Önceden Ersoy Aras'tık biz, sadece yaptığım işten kendim sorumluydum, kendimi bağlıyordu. Ama şimdi artık yani kocaman bir aileyiz artık yani. E, yaptığımız her iş, her hareket partimizi bağlıyor, il başkanımızı bağlıyor, genel başkanımızı bağlıyor. Bütün partili arkadaşlarımızı, dava arkadaşlarımızı bağlıyor. Dolayısıyla daha dikkat ediyoruz. Daha dikkat etmek zorunda kalıyoruz. Ama e, gururluyuz yani elhamdülillah. E, evet.
Çok güzel başkanım. E, peki başkanım, e, gençlerden söz açılmışken e, gençlere yönelik hedefleriniz nedir?
Adem Bey, şimdi gençlerle alakalı kafamda çok, aynen öyleyiz.
Genç bir nüfusa sahip bir ilçeyiz.
Hakikaten çok güzel şeyler var. Çok yoğun şeyler var, projeler var. Şöyle, e, şimdi ülkemizde e, Allah o ailelerin hepsine yardım etsin. sekiz buçuk milyon e, bağımlı e, çocuğumuz var. E, ve gençlerde e, istihdam sıkıntısından dolayı e, yani bunu burada telaffuz etmek de istemiyorum ama bir kumar bağımlılığı var. Yani bizim ilçemizde de bunları çokça duyuyoruz, görüyoruz, yaşıyoruz. Bize gelen aileler var. Bununla alakalı yardım isteyen aileler var falan. E, yani öncelikle gençlerimizi bu uyuşturucu ve kumar batağından kurtarmamız lazım. Bir de e, bunun ben yolunu şuradan e, geçeceğine inanıyorum. E, gençlerimizi biz devlet derdiyle dertlendirmemiz lazım. Yani şimdi ben e, bizim mesela hakikaten çok artık okuyan gencimiz de çok. Allah'a şükür hepsi üniversite mezunu. Ama gençlerin artık böyle sokak köşelerinde çekirdek çitlemesini istemiyorum. Kahve köşelerinde vakit geçirmelerini istemiyorum. Tamam, sosyallik olabilir. Ayda yılda arkadaşlarına gidip işte bir okey oynayabilir falan ama bütün vaktini oraya harcamasını istemiyorum. Yani gençlerimizi buraya getirerek, sempozyumlarla, konferanslarla, işinde uzman kişileri getirerek gençlerimizi toplayıp burada devlet meselelerini konuşmalarını, devletin derdiyle dertlenmelerini istiyorum. Yani işte ekonomimiz neden böyle, savunma sanayimizde ne yapılabilir, çiftçimizle alakalı ne olabilir, işte enflasyon niye bu kadar yüksek, nasıl düşebilir, faizler niye böyle? Ya gençlerimiz bunları konuşsun istiyorum. Bunlarla dertlensinler istiyorum. Dertlerinin bu olmasını istiyorum yani. Dolayısıyla bununla alakalı mesela hakikaten işinde uzman, ben mesela iş şeyim vardı, işimizle alakalı turizm şirketimiz var falan. Mesela biz çocuk taşıyoruz, genç çocukları taşıyoruz, servis firmasını, firmamız var. E Şöyle bir çalışma yapmıştık, çok da etkili, başarılı olmuştu. E Şimdi arabalarda hosteslerimiz var. Yani e, narkotikten işte emniyetimizle görüşüp e, bize şöyle bir destek vermelerini istedik. Onlar da sağ olsunlar uzman bir ekip gönderdiler. Uyuşturucu kullanan bir çocuk, yeni başlayan bir çocuğu nasıl anlarsınız diye böyle, böyle bir seminer yaptık. Çok da katılım da çok da güzel olmuştu. Hani hosteslerimiz belki arabaya binince anlarlar, gözleri kızarır işte, yani bir yere kilitlenir falan filan, böyle bakışları falan. Bunlar anlarlar, belki başından işin önüne geçeriz diye mesela hosteslerimize ve şoförlerimize ben böyle bir eğitim aldırdım mesela. E, bu da hakikaten çok da iyi bir tepki oldu. Bu şekilde biz üç dört tane genç mesela şey yaptık. Erken uyandık. Yani e, normalde iş, e, yapmadığı hareketleri bir süre sonra yapmaya başlayan çocukları, tabii bunları biz de ayrıyeten eğitimler verdik. E, dedi ki <clears throat> bu şekilde dikkat çeken hareket olursa bize söyleyin veya okul idaresine falan. üç dört tane çocuğumuzu daha işin başındayken kurtardık elhamdülillah. Bununla alakalı benim için en büyük problem bu. İlçemizde de bu. E, maalesef Sultan Gazi'nin böyle bir problemi var. E, gençlere mesela konferanslar bu şekilde toplayarak, vererek. Mesela bizim Geçen yaptığımız toplantımızda elhamdülillah bakıyorum hepsi pırıl pırıl gençler. Bunları işte toplayarak eşini, dostunu, arkadaşlarını falan çevremizdeki işinde uzman böyle e, uyuşturucuyla alakalı, işte ticaretle alakalı e, konferanslar verip gençleri buralara toplayıp onlara etkinlik yapıp işte mahalle mahalle futbol turnuvaları yapıp onları spora özendirip e, bu şekilde bunları uzak, bu bataklıktan uzak tutup e, daha sonra da tabii işin sonunda ekonomiye geliyor. Bunlara istihdamla alakalı e, inşallah Rabbim nasip eder projelerimiz var. E, bu şekilde ne kadar gencimizi kurtarabilirsek, ne kadar gencimizi kazanabilirsek şampiyonuz diyorum burada yani inşallah. E, gençlerle alakalı çok projelerim var. Allah nasip ederse. İnşallah Rabbim fırsat verir. Biz de bunları uygularız yani.
Çok güzel. E, peki başkanım, kadınların siyasetteki e, yerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kadınlar şöyle, e, Genel Başkanımızın bize onlarla alakalı çok sıkı tembihleri, talimatları var. Şimdi hakikaten işin bir de bu, bu, bu tarafından bakarsak şöyle. Şimdi ülke nüfusunun yüzde kırk dokuz nokta sekizi erkek, yüzde kırk dokuz nokta ikisi kadınlardan oluşuyor. Bizim Sultangazi'de en son sayımlara göre beş yüz otuz bin nüfusumuz var. iki yüz yetmiş bini erkek, iki yüz altmış bini kadın. Dolayısıyla mesela bizim parti tüzüğümüzde yüzde on kadın yönetici kontenjanı. Genel Başkanımız yarı yarıya yapın diyor. Yani yüzde ellisi olsun. Yani e, çünkü kadınların hakikaten olması lazım. Kadınlar olmazsa olmazımız bizim. Yani işte annemiz kadın, eşimiz kadın, çocuklarımız hani falan. E, kadınların hem siyasal anlamda hem ekonomik anlamda hem e, evlerine katkı manasında hayatın içinde olmaları gerekiyor. Yani e, dolayısıyla kadınlarla alakalı çok güzel e, projelerimiz var. Bugün mesela Kadın Kolları Başkanımızla da bir toplantı yaptık. E, İnşallah çok güzel projeleri, çok güzel çalışmaları var. E, onlarla alakalı işte kahve programları, ilçemizde kahvaltı programları falan. Tabii bunları daha sonra işte seminerlerle ve konferanslarla, aile içi eğitimlerle e, destekleyip inşallah onları katacağız. Yani biz kadınlar olmadan biz bir şey başaramayız burada. Kadınlar bizim için çok önemli. E, katılımda Allah'a şükürler olsun iyi gidiyor, iyi geliyor yani.
E, Başkanım ben e, biraz da yerele e, inmek istiyorum.
Eyvallah.
E, elli yıldır Sultangazi'de ikamet ettiğinizi söylediniz. E, ilçede acil çözülmesi gereken, gözlemlediğiniz, not aldığınız sorun nedir?
Birçok sorun var aslında. Yani ama bunların hiçbirisi tabii ki hepsi önemli, ayrı bir konu ama benim için en önemlisi kentsel dönüşüm. Yani bizim Sultangazi eski bir ilçe. Daha önce biliyorsunuz siz de buralısınız. Ee, bölünmeden önce Gazi Osman Paşa'ya bağlıydı. Yani benden önce de ben doğduğumda zaten hani burada doğduk falan. Yani ben doğduğumda çocukluğumdaki binalar hala duran binalar var mesela. Allah göstermesin yani bir depremde işin içinden çıkılamaz bir hale geleceğiz. Tabii ki altyapı problemleri var, otopark sorunlarımız var, taş ocakları sorunlarımız var, Gazi Mahallesi'nin metro sorunu var.
E, pazar alanlarımız var. Var yani ama bunlar işte altyapı falan, bunlar çözülmeyecek şeyler değil. Çözebilir ama en önemlisi bizim için kentsel dönüşüm. Yani insan hayatı kadar kıymetli hiçbir şey yok Adem Bey günümüzde. E, dolayısıyla bir an önce hakikaten olağanüstü tedbirler ve olağanüstü kararlarla bizim ilçemizin baştan aşağı yenilenmesi lazım. Bizim ilçemizle alakalı değil, bütün Türkiye'nin aslında kentsel dönüşüme çok e, dikkat etmesi lazım. Bizim için bana göre Sultangazi'nin en önemli ve en e, birinci problemi kesinlikle kentsel dönüşüm.
Kentsel dönüşüm.
Kesinlikle yani. Aynen. Çünkü insan hayatı. Yani hepimizin hayatı, çocuklarımızın hayatı.
Kentsel dönüşümle ilgili de tabii e, projeler hayata geçerse e, trafik yoğunluğu, otopark sorunları da ortadan kalkmış olacak.
Tabii ki kesinlikle. Yani bugün mesela e, yani işte site halinde o yapılıyor zaten. Altlarında otoparkları. Ya bizim insanımız bunu hak ediyor hakikaten.
Otoparklar oluyor.
Yani Sultangazi çok böyle e, o hani İstanbul'un eski komşuluk şeyleri vardır. Hala kaybolmayan mahallelerimiz var bizim orada.
Kilometre kare olarak geniş bir ilçe ama e, nüfusun yaşadığı e, kilometre çok düşük.
Geniş bir ilçeyiz tabii. Sıkışmışız. Alana sıkışmışız tabii. Tabii tabii. Yani e, bununla alakalı güzel projeler yapılabilir.
Çok düşük.
Alanımız var, imkanlarımız var. Yeni binalar, altlarında otoparklar falan. Ya insanlar otopark yüzünden cinayet işliyorlar yani. Yani, yani bunun önüne hakikaten geçmemiz lazım. İmkan da var, Allah'ın izniyle o güç de var yani.
E, başkanım, e, Sultangazi'de baştan da söylediğiniz gibi çok kozmopolitik bir ilçe. Yani her memleketten vatandaşların ikamet ettiği bir ilçe. Çok farklı da siyasi görüşte olan insanlar var.
Evet.
E, siyasette nasıl bir dil kullanacaksınız?
Evet, güzel bir soru. Ee, siyasette şöyle Adem Bey.
Yani her şeye karşı mı olacaksınız? Doğruyu alkışlayacak mısınız?
Değil, yok yok, değil, değil, değil. Şöyle.
Sert bir mizaç mı olacak?
Yok, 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 değil.
Yumuşak bir mizaç mı olacak?
Ya insanımız bıktı artık aslına bakarsanız. Yani bu siyasi kavgalardan, tartışmalardan. İnsanımız gergin, hakikaten gergin. Yani sokağa çıkıyorsunuz herkes gergin yani. Hani bizim en büyük kutuplaşma hakim, gergin, ekonomik sıkıntılar var, çocuklarla alakalı sıkıntılar var.
Kutuplaşma hakim. Kutuplaşma hakim.
İnsanımız gergin. Ya insanımızın tebessüme ihtiyacı var, güler yüze ihtiyacı var. Biz hakikaten şöyle hiç kimseyle tartış, siyasi bir münakaşaya girmeden, tartışmadan, doğru yapılana doğru deyip alkışlayarak, yanlış yapılanın da doğrusunu göstererek, yani yaptığınız bu iş yanlış. Mesela bir televizyon programında izlemiştim ben. Bir ana muhalefet lideri başkanının bir programıydı. İşte ekonomiyi eleştirdi, eleştirdi, eleştirdi. İşte moderatör de dedi ki ya ben eleştirdiniz bu kadar. Hani sizin nedir bu konuyla alakalınız? Ya ben bunu söyleyeyim de dedi iktidar kopya mı çeksin falan. Öyle değil. Bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz milletin ferah kavuşması, milletin rahata kavuşması. Bizim derdimiz millet yani. O yüzden kurulmuş bir parti zaten. Biz yapılan bütün yanlışların doğrularını söylüyoruz. Diyoruz ki bak yaptığınız şu iş yanlış veya diyeceğiz bunları. Şunu şöyle şöyle yaparsanız bu alanda şu yanlış yapılan iş doğru olur. Millet burada rahat eder, rahatlar. Ekonomide şunlar, tarımda bunlar, hukukta bunlar, eğitimde bunlar falan.
Dolayısıyla <clears throat> bunları yapsınlar. Mevcut iktidar, mevcut hükümet. E, düzelsinler, millet refaha kavuşsun, emeklimiz, ücretlimiz, e, vatandaşımız, işte mağdurlarımız düzelsin. Onlar orada kalsınlar. Bizim ille biz oraya gelelim diye öyle bir derdimiz yok. Biz kapsayıcı, ötekileştirmeden, güler yüzle, tebessümle bütün vatandaşlarımız, herkese kapımız açık. Bizim öyle bir derdimiz yok. Bizim oy derdimiz yok. Bizim derdimiz millet İnşallah. E, yani her şeyle alakalı bizim e, ekibimiz de hazır, kadrolarımız hazır. E, mesela ekonomiyle alakalı, ekonomiyle alakalı Genel Başkan Yardımcımızın lansmanları hazır. Tarımla alakalı lansmanlarımız hazır. Yapılan yanlışlar, yapılması gereken doğrular. Hukukla alakalı ona göre, yani Genel Başkanımızın çok beğendiğim şey var, bir sözü var. Ya bilenler var bu ülkede, akademisyenlerimiz var. Danışmak için biz buradayız. Biz milletimizi dinlemeye geldik yani. Allah'ın izniyle her türlü sorun çözebilecek kabiliyette ve yetenekte insanlarımız var, liyakatli insanlarımız var, sanayimiz var, iş gücümüz var. Yapabiliriz bunları, biz inanıyoruz yani. Dolayısıyla e, böyle daha kapsayıcı, tebessümle, güler yüzle inşallah e, bu şekilde bir siyaset güdeceğiz yani.
O zaman bu konuşmanız üzerine bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii buyurun.
Ee, siyasi bir mesaj vermek isteseniz nasıl bir mesaj verirsiniz?
seksen beş milyonu kendinden, kendini seksen beş milyonla bilme nezaketiyle, sorumluluğuyla kurulmuş bir partiyiz. Dolayısıyla biz bütün partileriz. Genel Başkanımızın da böyle bir söylemi var. Ee, her partiyiz biz. Yani AK Partili arkadaşlarımız mesela, siyasiler falan yaptılar, ediyorlar, yapıyorlar, yapamadılar, yapamadıkları var falan. E, yaptıkları onların, biz yapamadıklarına talibiz. İşte diğer partili arkadaşlarımız, siyasi arkadaş, M H P'liler, İYİ Parti yaptıkları eyvallah, alkışlıyoruz, doğru olanı. Biz yapamadıklarına talibiz. Yani Allah'ın izniyle biz Türkiye'nin partisi, Türkiye Partisi olma yolunda ilerliyoruz. E bunu da inşallah başaracağımıza inanıyoruz. Milletimizden talebimiz şu, bizi bir izlesinler, bizi bir dinlesinler, genel başkanımızı takip etsinler, e, videolarını izlesinler. YouTube'da, e, işte sosyal medyada falan var, televizyonlara çıkıyor. Genel başkanımızı dinlemeden karar vermesinler yani. Onu muhakkak bir dinlesinler, takip etsinler inşallah. E, zaten anlayacaklar inşallah yani.
Genel Başkan ne zaman gelecek Sultangazi'ye?
İnşallah Genel Başkanımızı da buradan davet edelim.
İlçe açılışını yapacak mısınız?
Ee, inşallah Genel Başkanımızın takvimi bizim için çok önemli. Şu an hakikaten çok yoğundu. Temin dediğimiz gibi işte bütün seksen bir ilde teşkilatları kurmak, illeri atamak, ilçeleri atamak, onların kongrelerini yapmak. Ayın yirmisinde de inşallah genel merkezde olağan kongremiz var, birinci olağan kongremiz. Ondan sonra inşallah yoğunluğunu gördüğümüz için dile de getirmedik. Teşkilatımız hazır. Kongreden sonra inşallah Genel Başkanımızı davet edeceğiz. Ee, Tabii tabii ilçemiz e, Cebeci Mahallesi, e, iki bin dört yüz yetmiş altı sokak diyor ama sokak yan taraf.
İlçenin adresini de buradan verelim başkanım.
Biz normalde bulvara bakıyoruz.
Evet.
Atatürk Bulvarı. Belediyenin karşısında e, Zaten Atatürk Bulvarı'ndan geçerken kocaman tabelamız da var. Yani lokasyonumuz çok iyi, her yere yakın.
Merkezi bir yerdesiniz.
Bütün vatandaşlarımızı bekliyoruz. İlçemiz hazır, çayımız hazır. Ee, bekliyoruz herkesi, davet ediyoruz.
E, bu anlamda o zaman şöyle yapalım. Son sorumuzda da e, programımızı sonlandıralım.
Evet.
E, şimdi siz, sizin de yoğun katılmanız gereken programlarınız vardı.
Allah razı olsun. Evet.
E, daha önceden konuşmuştuk. E, Sultangazi, ben e, özelde hep Sultan Gazi'den gidiyorum. E, Sultangazi halkına vermek istediğiniz mesaj nedir?
İlçemize gelsinler. Ee, biz zaten onlara geleceğiz. Ee, yani şöyle söyleyeyim, Allah nasip ederse saha çalışmalarımız başlayınca kapı kapı gezeceğiz, ev ev gezeceğiz, esnaflarımızı tek tek dolaşacağız, herkesle tokalaşacağız, herkesle göz teması kuracağız. Ee, dinleyeceğiz dertlerini, sıkıntılarını. Ee, dolayısıyla onları da ben buraya davet ediyorum. Buyursun gelsinler, çayımız var, çorbamız var elhamdülillah. Dertlerini anlasınlar, bize sıkıntılarını anlasınlar, eleştirilerini yapsınlar, ikazlarını yapsınlar. Biz de insanız, eksiğimiz olur, yanlışımız olur falan. İstişareye gelsinler. Biz bütün Sultangazi'yi bekliyoruz. İlçemiz hazır, biz buradayız, ekibimiz burada çok şükür. Ee, ilçemize bekliyoruz. Bizi tanıyın, genel başkanımızı tanıyın. Ondan sonra karar verin İnşallah e, diyorum Sultangazi hemşehrilerimize.
E, başkanım, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. E, daha geniş, daha kapsamlı e, programlar yapacağız ilerleyen zamanlarda.
İnşallah Adem.
E, bu biraz sizinle tanışmamız ve sizi de izleyicilerimize tanıtma anlamında hoş bir sohbet oldu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
E, içtenlikle sorulara cevap verdiniz.
Allah razı olsun. Eyvallah.
E, çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Adem Bey, ben çok teşekkür ederim. Yani e, sağ olun, e, geldiniz. Daha önce de çok e, söylemiştiniz. Allah razı olsun. Bu konuda da sizden e, affınızı istiyoruz. Biraz kurulma aşamasıydık, yoğunduk. Ancak bugüne nasip oldu program. E, ben teşekkür ederim. E, başarılar dilerim. E, İnşallah e, daha e, ileriki programlarda tekrar görüşmek üzere diyelim. E, bütün Sultangazi'li hemşehrilerimize, bütün milletimize, memleketimize hayırlı akşamlar diliyorum. E, saygı ve sevgilerimi sunuyorum.